Eyüp'teki Kaptanpaşa Camisi'ndeyiz. Yol kenarında olan bir cami. Tarihi camilerden. Küçük ama çok güzel bir cami. Biraz Kağıthane'deki Salabat Camisi'ni de andırıyor. İç mimari olarak. Caminin giriş kısmı da bu şekilde. Şöyle de bir kitabesi var. Bahsedilen gemi de bu. Kaptan Paşa'nın gemisi. Şöyle belki yandan çekersem biraz daha net olur. Türk bayrağı var geminin uç kısmında. Tarihi camilerden. Dışarıdan da çekimini yapacağım. O zaman daha iyi anlayabilirsiniz konum olarak nerede olduğunu. Bayanlar kısmı da üstte. Şöyle hafiften bir dışarıyı göstereyim. Caminin avlusu. Bir de şöyle üst kata çıkalım. Üstten bakalım. Şimdi tekrardan aşağı iniyorum. Camiden çıktığımızda şöyle sağdan ve soldan merdivenler var. İnince de göstereceğim. Çok farklı bir e, yüksekte duruyor gibi. Şu an heh, Kaptanpaşa Camisi. Şöyle avlusu bu şekilde. Görünüşü böyle. Harika. Küçük ama şirin bir cami.
Arkasında ne var? Altında. Altına da bakalım mı şuraya?
Bakalım.
Evet, kütüphane gibi bir şey var herhalde. Çeşmesi var. Baktın mı buraya?
Şurada bir çeşmesi var. Burayı çekmedim, evet.
Altında namaz kılıyor.
Cuma için mi açıyorlar acaba?
Şuradan gidebiliriz. Arkadan çıkarız.
Tamam.
Lavabo var mı buraya? Abdest alma yerleri.
Evet, bu tarafta abdest alma yeri çok karanlık görünüyor ama şey.
Bakayım. Yok. Bebek.
Hmm, alt değiştirme yeri.
Anne bebek.
Bebekler için.
Abdest alma yeri.
Evet, abdest alma yeri de buradaymış.
İnşallah taşıması.
Şadırvan. Tekrar böyle arka taraftan çıkmış olduk. Çok hoşuma gidiyor bu cami.
Güzel hakikaten. <laughs>
Konum olarak da çok kolay. Tramvayla gelince hangi durak?
Eyüp teleferik durağı mı? Yok. Bir sonraki Feshane durağı olarak geçiyor zannediyorum burası.
Evet. Feshane durağından daha yakın. Teleferikten de yakın, Feshane'den de. İkisinin ortası gibi bir şey oluyor.
Reşadiye İmam Hatip Ortaokulu yanındaymış.
Hmm. Evet. Ortaokul. Maskeyle konuşmak çok zor oluyor. Buradan devam ettiğinizde zaten Eyüp bu e, çarşıların başladığı yer. Eyüp Çarşısı'nı biraz açacağım.
Ben de açacağım.
Evet, daralttım.
Eski zor.
Nefes alamadım. Hediyelik eşyalar.
Evet.
Böyle.
Eyüp'ü zaten bilmeyen yoktur. Turistler, Araplar, yabancılar, Türkler.
Hmm.
Herkes ziyaret amaçlı geliyor.
Kafeler falan.
Şu Çay İstanbul meşhur. Kafeler aynen. Afyon kasap sucuğu yirmi T L diyor. Hmm. Aa, bizim dolap siparişimiz vardı. Yarın onu kargoya vermem lazım.
Tamam.
Aklımızda olsun.
Yarın son gün mü?
Yok. Yarın ilk gün. <laughs> Üç iş günü içerisinde kargolamak gerekiyor.
Hmm. Kışlıklar ortaya çıkmış bak. Fesler mesela kışlık.
Evet. Burası hep böyle cıvıl cıvıl. Şimdi şöyle bir iki yüz metre sonra Fiskiye'nin olduğu yer. <laughs> Biraz görünüyor zaten. Eyüp merkez. Ha, burada da zatlardan biri vardı. Burada çeşmede herkes su içiyor. Şifalı diye.
Hmm.
Evet, şurasıydı değil mi?
Türbeler müze müdürlüğü.
Siyavuş Paşa Türbesi burası.
Aynen.
Hı hı.
Osmanlı Paşa. Yazıları silinmiş ama.
Evet. Bak mesela Üryanizade Ahmet Esat Efendi diyor. Böylelikle Eyüp'e de gelmiş olduk. Yani camiyle bu Eyüp Fiskiye'nin burası.
Oh, gül kokusu geldi şimdi.
Evet. Yürüme mesafesiyle en fazla beş dakika. Yani o kadar yakın. Videonun sonunda çıkan abone ol tuşuna basıp kanalıma abone olursanız sevinirim.